Herkese merhaba dostlar. Metin2 Marmara'nın sıfırdan yardımsız serimize hoş geldiniz. Serinin ikinci videosunu çekiyoruz. Birinci bölümde hatırlarsanız birinci köy farmı yapmıştık. Metin kesip metinden çıkanları pazara kurmuştuk. Şimdi pazarımızı bir kontrol edelim. Tabii ben videoya girmeden baktım ama sizlerle beraber tekrardan bakalım. 25,5 emlik bir satış olmuş. Çok güzel bir satış. Neler satılmış? Kurduğumuz elementli ayakkabılar, kolyeler satılmış. Ondan sonra BK'lar kurmuştuk, onlar satılmış. Şöyle bu dandik BK'lar satılmıyor. Bundan sonra bunları toplamayacağım. Pazarda yer kaplamasın diye. Ondan sonra artılı kurt postu satılmış. Yani sizler birinci köyde kurt postu kasarak da para kasabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında paramızı üzerimize alıyoruz. Bu arada umarım ses daha yüksek geliyordur. Çünkü farklı bir uygulamadan çekiyorum artık. İkinci videomuzda ikinci köye geçtik. İkinci köy farmı yaptık arkadaşlar. Burada da metin kırarak devam ettik. Yani metinden çıkan BK'lar, yerden topladığımız kılıçlar. Şimdi bu barbar kılıçları neden topladın diye sormayın. Onlarla ilgili çok güzel planlarımız var. Şöyle 44-45 emlikte bir satışımız var. Toplamda para kasmışız 45 emlik. Sadece ilk videoda. Tabii işin güzel kısmı da asıl burada başlıyor arkadaşlar. Ben birçok metin kestim. Kimini kayda aldım, kimini alamadım. Ama şöyle size göstereyim. Yani kayda değer bayağı güzel BK var. Mesela güçlü beden kendi BK'mızı okuyoruz arkadaşlar. Ateş yok, bunları atıyorum arkadaşlar. Bunlar satmayacağım bundan sonra. Ya belki gidiyordur ama 150-200k onun hamallığını yapmayacağız. Yani 45 M paramız var yani bugüne bugün. Şimdi kılıç çevirme, yani savaşçı BK'sını atamıyorum açıkçası. Mesela ejderha yardımı. Kılıcın vuruşu atalım. Saldırı artıyı atalım. Şöyle, evet. Şurada bir hava kılıcı BK gördünüz. Şöyle hava kılıcı BK'sı. Kırmızı kurt BK da 1.5-2 M arası gidiyordur herhalde. Kılıç çemberini atalım. Ejderha yardımı. Şiddetli vuruş kendi BK'mızı topluyoruz arkadaşlar. Ejderha yardımı 2. Ateş hayaleti atalım. Ejderha yardımı. Ejderha yardımı. Çabukluğu atıyorum. Ya birçok şey attım ben zaten. BK attım. Ya bunları 100 zırh satmışız daha önce, satabiliriz. Hamle gerek yok, atalım hamleyi de. Şöyle burada bir arkadaşımız da kıskançlık metni kesiyor. Hemen karşıda siyah metin. Nasıl gidebiliriz oraya? Şöyle şu köprüden gidebiliriz. Ondan sonra kurt pençesini atıyoruz. Dehşet satılır. Hava kılıcı çok güzel 2. Çabukluğu atıyoruz. Tekrarlanan atış atıyoruz. Şöyle karanlık korumayı atıyoruz ve ejderha yardımı. Bayağı bir ejderha yardımı BK'lar düştü. Asıl parayla zaten şamanda onlar zaten. Şöyle metnimizi de sizlerle beraber keselim. Bir durum değerlendirmesi yapalım bu arada. Şöyle arkadaşlar, bu BK'ları ben birazdan pazara gidip hepsini satmayı düşünüyorum. Onun dışında dün Güneş Özütü eventi vardı. Yani videonun bir yerinde çıkmıştır muhakkak. Şöyle 7-8 tane de güneş özütü kasmışız. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir artı 4 taşımız var. Bu da 4-5 M civarı ediyordur herhalde. Yani değerli taşlarımız var. Aslında değerli taş farmı da yapabiliriz ikinci köyde arkadaşlar. Çünkü 500K ile 750K arası satış, yani satılıyorlar. Şöyle artı 3 taşlar da ne ederse pazara koyacağız işte. Ondan sonra kıskançlık metni keserken çar bedenselken zorlanıyordu. Ben de hemen zihinsele geçtim. Zaten 30 levelde zihinsel olacaktık. Yani bir kötü yanı sadece işte çiftel silah almadık.
Onun dışında gördüğünüz her şey ikinci köy farmı. Yani ikinci köyden de neler gelecek, neler satılacak onların hepsinin videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Şöylesine bakalım, bıçak çevirelim. O zaman siz metin kırdığımız yerleri izlersiniz arkadaşlar. Videonun ilerleyen yerlerinde tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar birinci köye gitmeden önce şöyle bir CH attım. Hemen bir metin buldum. Metinden hemen şöyle slotlardan, yan slotlardan bir KP ayakkabımızı da aldık. Bunu 29 levelde giyeceğiz. Çok güzel oldu bu. Pazara gidip BK'ları satacağız. Ha bu arada yani seriye dün başlamıştık biz. Bugün %30 happy hour gelmiş. Yani dün çektiğimiz app'i bugün çekiyor olsaydık toplamda 598 app, şöyle 600 app diyebiliriz. Yani 150 app'e yakın bir app karımız olacaktı. Sağlık olsun. Tabii siz bugün de izleyemezsiniz ama yetişirsiniz umarım. Şöyle kılıç çevirme. Şimdi ben şöyle ileriye gitmek istiyorum arkadaşlar. Belki orada da bir metini bulabiliriz. Buradan vadiye ışınlanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani köydeki işlerimizi bitirip vadiye ışınlanmayı düşünüyorum. Orada da biraz vahşi uzman, vahşi okçu keserek böyle belki ortalamalı yalandan bir dolunay düşürebiliriz. O da gelişimimize büyük önem katacaktır. Şöyle zaten metin yerlerini de size göstereyim. Şu güzergahta giderseniz iki tane banko kıskançlık metni, bir tane de siyah metin bulabilirsiniz arkadaşlar. Birinci köyün çevresinde de gezerseniz, düzeltiyorum. Yani ikinci köyün çevresinde de gezerseniz karanlık metniyle siyah metin gene bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz hemen ışınlanalım. Pazara gidip itemlerimizi kuralım arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Evet dostlar, pazar alanımıza geldik. Şöyle sizlere bakın. Ejderha yardımı BK'lar sabahtır geziyorum. En düşüğü 8M. 8 ila 8.5M arasında gidiyor. Bizler de 8M'e kuracağız. Ondan sonra şöyle hava BK'larımıza da bakalım. İki tane de hava BK'mız var. Şöyle onda 10M üzeri gelirsek. Şöyle mesela hava kılıcı BK'larına bakalım. Hava kılıcı 14M'e kurmuşlar. Bizler de 14M'e hemen sallarız hava kılıcını. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani app çekmeyecektik ama ben tekrardan bir premium pazar almak istiyorum. Çünkü pazarda vakit kaybetmek istemiyorum açıkçası. Yani şöyle sizlerle beraber bir tane alalım. 12 saat. Nedir bu 12 saat 12 saat ya? Neyse bir 12 saat daha farm yapabiliriz en azından arka planda. Ben pazarımı kurayım, tekrardan görüşürüz sizlerle. Evet dostlar, pazarımızı neredeyse doldurduk. BK'larımızı kurduk. Şöyle şunları ikinci köyde sanırım biri yere atmıştı. Oradan aldım. İki beyaz inci, iki tane kaplan. Ya bunları satacağım. İhtiyacım yok benim arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir şey, yani aynı arkadaş mı değil mi bilmiyorum ama ikinci köyde yerden buldum herhalde. Ya farmlarken buldum ya da köyün içinde yere atılmıştı bilmiyorum ama 12 güç. Artık bu kalkanı 34 defans, 33 defans. Yani defansı az diye kullanmıyordum. Artık bu kalkanı kullanabiliriz. 12 güç biraz bize STR sağlayacaktır. Arkadaşlar pazarımızı aktif ediyoruz. Şimdi vadiye vahşi uzman kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle 49'a 47 adet inci bir arkadaş yere atmış. Daha demin aldık. Herhalde bu arkadaş atıyor olması. Atmış olması lazım. Şöyle bunları da pazara koyarız arkadaşlar. Tanesinden 500k desek 20 M para edebilir. Şöyle bir zırh da yerden buldum demin. Yani artı 5 buldum aslında. 1.5 M başlangıç kitabı aldım. Artı 6'ya bastım. Şöyle zırhların ederine bakarken şöyle bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Yani şöyle yapalım.
Şöyle bastığımız zırhı basarız yani 4-5 M'den satabiliriz belki. Onun dışında şöyle bir zırh gördüm arkadaşlar. Eğer pazarda satış olursa yani alıp satmak amaçlı 30 STR 1500 IP 10'da rüzgarı var. Yani ikinci köyde ETP yapan adamlar bunu alacaktır eminim. En azından satışımız olunca bir şeyler satılmış olsa gerek. Evet, beceri kitapları satılmaya başlamış. Pazarımızda yeterli para olduğu zaman bu zırhı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Satmak anlamında. Ne saçma bir cümle oldu. Yani satmak için alıyorum yani. Tekrardan kayda girelim ben alacağım zaman. Şimdi dostlar, vadiye ışınlandık. Yeni arkadaşlar için, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Vadinin hemen girişinde, şu mavi bayrağın girişinde vahşi okçu bulunur. Yani buralarda evet. İlla ki bulunur yani kesmemişlerse. Şöyle bunları kesip içinden dolunay, geyik boynuzu yay, onları düşürmeye çalışacağız. Yani hep bunları mı keseceğiz? Hayır. Şöyle ortalara giderken de vahşi uzman. Ya ben buradakinden dolunay daha almış değilim. Daha çok genellikle şurada vahşi uzman var. Şöyle şu kısımlarda olması gerekiyordu arkadaşlar. Tekrar sizlerle gidelim. Şöyle ortaya giderken şuralarda, özür diliyorum. Şöyle şu kısımlarda iki adet vahşi uzman bulunur. Mesela biri şurada hemen. Bir de hemen yukarı yolda görünüyor. Buralarda CH atıp bir şeyler düştükçe ben size göstereceğim. Bu fake vahşi uzman çıktı. O kadar da vahşi değilmiş bu. Bakın biri de hemen şurada. Şöyle gelişine 1K. Tamam, biz CH atalım. Dolunay GB'ye düştüğü zaman kayda gireriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herhalde 3. vahşi uzmanımızı kestik ve dolunayımızı aldık. Şöyle şu an yerde yatan güzelliğe baksanıza. Şöyle bir de ortalama 40 üzeri patlıyormuş bir de. Tabii efendim, tabii. Neyse, en azından bu levellerde seri dolunay düşebiliyor. Hemen aşağıdakini de sizinle beraber kaydı durdurmadan keseyim. Sonra düştükçe tekrar kayda girelim. Herhalde buradaki kesmişler büyük ihtimalle. Tekrardan C atıyoruz. Dostlar bizimle beraber herhalde başka bir arkadaş daha vahşi uzman kesiyor. Biz hemen şurada ikinci yer olan okçulara gidiyoruz. Hemen şöyle şurada olması gerekiyor. Sizinle beraber gidelim. Hemen vahşi uzmandan şu köprüden geçiyoruz. Herhalde bu köprü değil. Ya da bu köprüden de geçip hemen sola dönüyorduk. Evet. Şöyle buralarda genelde ok reisi falan da atıyor buralara. Ok reisi göreviniz varsa burada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle pazarımızda satış olmuş mu diye bakalım. 4 emlik bir satış olmuş. Evet, toplu bir şekilde üzerimize alırız arkadaşlar.
Ya biz oyuna ilk başladığımız dönemlerde dolunay düşürmek için göbeğimizi çatlatırdık. Bir taraflarımız yırtılırdı. Hadi düşürdük. Artı basmak için de ayrı yani. Günlük bir artı basardık. Totemler mi dersinden birçok şey yapıyorduk yani. Şöyle hemen burada CH at. Şöyle gördüğünüz gibi vahşi okçuyu keseceğiz. Şöyle slotlara hiç karışmayalım. Şöyle sizinle beraber ilk okçumuzu keselim. Bundan da yanlış hatırlamıyorsam artı 2, direkt artı 2 şeklinde atıyordu. Ben düştükçe kayda girerim arkadaşlar. Şöyle bir şey daha söylemek istiyorum size arkadaşlar. Köprüde vahşi okçuyu kesmezdik biz. Dolunay düşer de aşağıya atar. Yani öyle bir inancımız da vardı bizim açıkçası. Ya saçma sapan birçok şeye inanıyorduk da o da bunlardan biriydi. Evet arkadaşlar, bu da sizlerle kestiğimiz son vahşi uzman. Sadece 2 tane ortalamalı silah alabildik. Şimdi biraz da KDP düşürmeye gideceğiz arkadaşlar. KDP de şöyle Sürgün mağarası önünde çıkıyor diye hatırlıyorum ama Sürgün mağarasında da evet şuradan gideceğiz. Şöyle bu bölgede Mistik Arahanlardan çıkıyor diye hatırlıyorum. Birazcık orada farm yapacağız. KDP düşürmeye çalışacağız. 30 levele kasacağız. Madencilik ve balıkçılık için 30 level dönüm noktamız olacak arkadaşlar. Şöyle pazarı da giderken kontrol edelim kaydı kapatmadan. 21 emlik bir satış olmuş. Daha hava BK'mız duruyor. Ejderha yardımları duruyor. Yani bu pazar satıldıktan sonra bir bunu geçkin bir paramız olacaktır. Şöyle aslında 30 levelden sonra buraya oto hava atıp ork dişi düşürebiliriz. Ya da şurada lanet kitabı artısız düşürebiliriz. Onlar da 1.5 M ediyor. Ben KDP yerine gideyim, kaydı tekrardan başlatırım. Dostlar kaydı izlerken fark ettim. İmlecimiz görünmüyormuş. Görünür yaptım ama saçma sapan yerlere gidiyordu. Yani haritanın şu kısmında, yani bulunmuş olduğumuz kısımda kırmızı demir palalar düşer. Buradaki 112 arkadaş ne yapıyor bilmiyorum ama Yani boş bir CH arayacağız. Burada olabildiğince yani 30'a kadar kasılacağız. Artık ne kadar KDP düşerse. Boş bir CH bulduk geldik arkadaşlar. Şimdi çarımızı burada otomatik hava atacağız. 30'a kadar kasılacak bu böyle. Otopotumuzu açmışız zaten. Şubeden açıkken slotlar vurmuyordur. Şu başlangıç kitaplarını da toplayacağız arkadaşlar. Artılarını bilmiyorum ama artısızları 750K'dan satılıyor. Artıları da illaki bir para ediyordur. Zaten buradaki slotlar öyle hard bir slot değil. 20 levelde, 25 levelde de gelip kesebileceğimiz slotlardı bunlar. Şöyle bakıyorum. Güzel de XP veriyor zaten. Şöyle kaydın şansına bir kırmızı demir falan düşmesi yok mu peki? Tamam, ben düştükçe gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar bir yandan kasılırken diğer yandan pazardaki BK'larımız satılmaya başladı. Peş peşe BK'larımız büyük ihtimal ejderha yardımı BK'lardır. Şöyle kontrol ediyoruz. 69 M'lik bir satış çok güzel. Sadece hava kılıcı BK'mız kaldı. Birazdan bu parayı üzerimize alıp şehre gidebiliriz. Evet dostlar, neredeyse 31 level olmak üzereyiz ama bir tane KDP daha düşüremedik. Gelmeyin. Yani KDP düşüreceğiniz süre zarfında yani ikinci köyde metin kırsanız daha çok farm yapardınız, daha çok para kasardınız. Şimdi pazarımızda satış olmuş. Biraz onları bir kontrol edelim. 88,5'luk bir satış olmuş. Çok güzel para. Hemen onu üzerimize alalım. BK'larımızın hepsi satılmış. Şimdi buradan ikinci köye geçelim. Orada tekrardan metin kırıp BK kasıp öyle para kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Üzerimizdeki parayı da harcayalım pazar alanına gidip. Üzerimize para durmasın. Ucuza item düşürdükçe alırız. Pazara sallarız. Farmımıza geçelim. Evet arkadaşlar, pazar alanımıza geldik. Gelir gelmez şöyle yerde bir nemere yumurtası. Şöyle mavi inci de atmıştı biri. Neyse pazarımızdakinin üzerine ekleriz. Nemere yumurtası. Hemen sizlerle beraber ilk petimizi açalım. İsmi ne olsun? YouTube. YouTube'un şansına bakalım. Ne çıkacak? 3 skill başlangıç. Bunlar zaten 3 skill mi çıkıyordu arkadaşlar? 3 skill başlangıç. 10 günlük bir petimiz, 5 günlük bir petimiz var. Düzeltiyorum. Hemen şöyle tipine de bakalım arkadaşlar. Tip 4. Neyse biz bunu kasarız yanımızda. Pazarda ne alabiliriz diye kontrol ederken arkadaşım biri 1M'den Ejderha Yardımı BK kurmuş. Hemen ona mesaj attım burada. 1M'den Ejderha Yardımı BK'yı aldık. Bunu 3 düzeltiyorum. 8M'den pazara sallayacağız. Böyle ara ara item buldukça sizi haberdar ederim. Şöyle arkadaş PM attı. Kendisine söyledim yanlış kurduysa verebilirim diye ama sıkıntı yok, hayrını gör diyor. Teşekkür ederim.
Dostlar şöyle unutmadan yeşil iksir ve mor iksirimizi tedarik edelim. Bunlar kasılırken yardımcı olacaktır bizlere. Şöyle çok bir bütçe olmadığı için onlusunu 5M'den alıyoruz. Bir de hemen mor iksir aratalım. Şöyle yanılmıyorsam bu evet. Ya bunda mor iksir her halükarda lazım olacağı için 200'lü alıyoruz. Dostlar ben biraz araştırdım. Artı basma malzemelerinden yola çıkalım diye düşündüm. Şöyle kurbağa dilini tanesini 350k bandına kurmuş adam. Şöyle 200'lüsünü alalım diye düşünüyorum. Hemen size göstereyim. Şöyle 10'lusunu 7.5M'den pazara koymuşlar. Biz de 7M'den 10'lu diye ayırıp 7M'den satabiliriz. Totalde bir 70M, iki katı bir kar bırakacaktır. Biz biraz daha bakınıp gelelim. Dostlar ben biraz ticaret camında bakındım. Alacak bir şey bulamadım. Bu 28 M'lik para üzerimizde dursun. Bir sonraki videoyu çekmek için lazım olacak bizlere. Şöyle satılacak tüm ürünleri şamanıma aktardım. Şamanımdan pazar kurunca tekrardan görüşürüz. Evet dostlar şamanımızda dolu dolu bir pazar kurduk. Aldığımız dilleri şöyle gördüğünüz gibi onlu onlu ayırıp 7M'e salladım pazara. Düşürdüğümüz başlangıç el kitaplarını şu fiyatlardan kurdum pazara. Şöyle aldığımız ejderha yardımları da 8M'den salladım. Bu şamanı da ileride kasıp kendi şamanımız yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şaman desteği de almamız gerekecek oyunun ilerleyen safhalarında. Şimdi bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için video hazırlamam gerekiyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.